How, how you like that? You gon' like
Pingimden iki çıkarın.
Yeni yeni nickim nasıl? Yeni nickimi analiz et.
Kütahyalı Uzi. Vay. Niye değiştirdin?
Nasıl yeni nickim?
Oğlum K'yi
Kanka daha daha havalı.
Daha mı havalı?
Ne, ne daha havalı?
Tabii oğlum Kütahyalı Uzi. Bak korkuyor hemen millet.
Ne yapıyorsun?
Bir de R N G'nin simgesini alacağım. Eray ne yapıyorsun kanka, manyak mısın?
Aga bir şey söyleyeceğim. Ben Ozan Tufan yaptım diye niye ben de dalga geçtiniz? Sonra hemen nickini değiştir dediniz. Ben Ozan Tufan olarak kalacağım.
Mehmet senden ikini değiştirsene.
Ne zaman yaptın ki?
Mavi Özbek
Hayır ben şey yapacağım. Ozan Tufan yapacağım.
Tamam yap.
Ben değiştirmeyeceğim ya.
Yap.
Tamam işte benimki de
Zaten seninki zaten troll oğlum. Elanur
Yani
Kütahyalı Uzi.
helal.
Eleanor böyle. Benimki de zaten kendi nick.
Belki Elanur Bela ablamla tanışma fırsatım olur.
O benim aklıma daha güzel bir nick geldi. Onu koyacağım.
Ne yapacağım?
Prenses Ördek.
Ne koyacaksın?
Göreceksiniz biraz.
Prenses ördek.
Ya, ya, ya
Ördek, ördekle alakalı.
Princess.
Yok, ördekle alakalı değil. Farklı.
Aleyna Tilki fanboy.
Ya.
Ha.
Bir anda bildim.
Valentin falan.
Ulan Adro.
Bir anda.
Tek attı ya.
Bir anda bildim. Bilirim.
Bu arada maç bir tık zor gibi ya.
Ya değil değil değil.
Aga
Kanka iki levelde
Tabii canım.
Beyler.
geçen sezon liglerine baktın mı?
hatta şunun kalkanı bir al bir. Ne yapıyor bu Eray? Şuna bir tane.
Eray sen hariç herkese selam göndermiş bir izleyicim.
Helal.
Niye?
<chuckles>
Aleykümselam.
Niye Eray hariç lan?
Niye sen yazık lan.
<chuckles>
Sen hariç ama.
Aga be.
Çocuk üzülmesin diye sana da yollamıştır.
Tamam bizden biri sadece Eray'a selam göndersin. Bize göndermesin.
Tamam Er Eray'e Eray'e selam.
Ben yine de aleykümselam. Selam.
Eray'ın hakkı yeniyor ya. Supportların genel olarak hakkı yeniyor abi.
Evet. Supportların hakkını istiyoruz kardeşim.
Yok be ya.
Sen neyini istiyorsun supportların hakkını? üç gün support oynadın hayatında. Neyin hakkını istiyorsun?
Harbiden oğlum
Aga
<laughs>
ya.
o üç gün üç yıl gibiydi biliyor musun?
E tabi.
Oo.
Doğru.
Yani senin yanında oynamak
Oy.
Doğru oğlum.
işkence.
Herkesin harcı değil kanka benim yanımda
Oo.
Oy.
oynamak.
Adro'dan nefret mi ediyor yoksa
<chuckles>
Oy.
Mehmet?
Basmayacağım Cleanse'e.
Yoksa. Helal.
Oy, ilk kan.
İlk kan her zaman dört.
Herkesin harcı değil oğlum. Bizim yanımızda support oynamak.
İlk kan kaç ekstra gold veriyordu?
Oğlum Rell almış
Kanka
yüz elli mi?
insanı.
yüz.
Vallahi bilmiyorum ama dört yüz elli,
yüz mü?
Arkadaşlar jungle diff'i bir anda
dört yüz elli aldım.
Ha, asistiyle beraber bilmiyorum ama.
yedik.
Viego'nun canı kaç Mehmet?
Full.
Ama e,
Ama gel keselim.
Full.
Force'da Force'da Mid'in agro şey Prius'u da var.
<laughs>
Tamam gel o zaman.
Free kill. W'sunu harcadı, W'sunu harcadı.
Oh, W'sunu kullandı. Free kill.
Free kill, free kill. Adama vurabilirseniz free.
Tutturdum da çiçeğe basacak. Stun yedi, stun yedi.
Aa!
Hadi oğlum. Aa basamadı lan.
Aha. W'sunu harcadı. Force'la. Tamam Force'lama yeter yeter yeter.
Tamam tamam tamam. Flörtünü aldık. Süper.
Adro kestik.
Ne yapıyorsun lan? Mutant. Bu adam deli lan.
Burak'a çıkış E'si lazım mı? Okey okey.
Oha üç yüz vurdu lan. Neyse tamam Viego aldı güzel.
Bu adam deli oğlum.
Kanka
İyi
İyi güzel başlangıç.
zafer girmedim, zafer girmedim.
oldu ya.
Neyse adam Fury sana stun çaktı.
Eray vur lan, kesersin sen oğlum.
Yok kanka. Yok şimdi kesemem. Şey var
Zafer
Ama
ya.
girmedim ya.
Gerek.
Yenilmezden dolayı keserdi beni.
Zafer girmediğimizi unuttuk bir anda arkadaşlar.
O adamın bariyeri var bu arada.
E yok. E üç saniye.
Girmedi ya.
Bir dakika.
Olsun olsun yakında.
Aha.
A! Ne yapıyor lan o?
Eray ölme, geldim. Geldim. Adro geldim.
Ölmedim ölmedim.
Tamam.
Tamam kanka.
Öldün gibi ya.
Ay! Standdan çıksaydım da
Şunu.
Yasuo bak, Yasuo'ya bak. Yasuo kaçıyor.
Yasuo zaten ben vurdum Yasuo'ya.
Kaçtı.
Ama
ölmedi ama.
Aa kaçtı mı?
bizim ormana girdi. Dur. Yetişiriz ona ya. Nereye kaçıyor? Viego da burada.
Kanka ben farm,
Neyse ben aldım onu.
Tam Burak da gelmiş.
farm daha tatlı, siz halledin onu.
Ben aldım ben aldım.
Dur bakayım.
Nerede acaba?
Acaba hangi kule? İnşallah bu kule.
Bence burada. Ah be. Kaçtı mı lan?
Aa burada değil. Ay, adı dalabilirsin.
Bak free kill. Ya ben biliyordum.
Aa Yasuo ölmüş.
İttirek mi burayı?
Ormanı öldüyse.
İtelim mi?
Aa ölmüş mü? beş x ya.
Biz niye fark etmedik lan?
beş.
İttirdik güzel.
Ölmemiştir lan.
Ay ölmedi o ya. Öldü mü?
Adro chatten bir soru gelmiş. Lucian'a zırh deşme mi crit mi?
Crit.
Zırt deşme, Draktharr, eee, neydi başka?
<laughs>
Youmuu.
Aga be.
Eee,
Q tek atıyor oğlum. üç yüz dört yüz vuruyor.
Crit abi. Dümdüz crit.
Kesersin ya sen bunu.
Ben mi yanlış biliyorum ya?
Aa yanlışlıkla W bas.
Aa burada totem varmış, totem alalım.
Aha.
Grompa mı ölmüş?
Gerçek kapı birincisi ya.
Oy.
Skoruna bak.
Oy. Skoruna bak. <laughs> Üç.
Skora bak.
Tak tak lan lan.
<chuckles>
Rel al, rel al, rel al.
Ha, kesemedi.
Al kanka al, kesilmiyor.
Adro.
En azından adamı öldürebiliyoruz.
Aha.
Kim o?
<laughs> Viego'ya gelsene.
Koşuyorum.
Free bu. Adro.
Ama şey de yok, mid de yok.
Rel.
Kanka Galio da geliyor gibi yaptı bir.
Tamam.
altı oldu mu acaba lan?
Hadi
Adam
Dikkatli olun.
no.
beş level de.
bitti ya.
Dikkatli olun ha.
Burak. Free oğlum.
He. E, tamam.
Nerede kanka adam?
Vie- Burada, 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 burada.
Free de. Hadi o zaman.
Adam free ama yok. Ha, ne almış?
Al daha ne yapayım?
Kanka Galio free oldu bir anda.
Tam altı oldum.
Yasuo da
Aa, geldim
Geliyorum.
birden free.
geldim geldim.
Oo!
Flank atıyorum, flank atıyorum.
Oy üç bir.
Şu bir. Jackes gelmesin. Geldi ya.
<chuckles> Za.
<laughs> Bak ne güzel kol verdik işte.
Oh.
Helal be
Oh benim
Red buff.
Zega.
dönüşüm de geldi.
Bravo beyler.
Mid'i alsam.
Bravo beyler.
Helal. Takım yapıyorsunuz bu sporu.
Birileri de lo loz ediyordu öbürleri de bu maç.
Yo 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 ben lose'lamıyorum. Ben avans veriyorum sadece. Karşımızdaki adamların elosu çok düşük ya.
Oy.
Aynen.
Kanka bu arada karşıda geçen sezon Grandmaster olan adam falan var.
Evet, Yasuo.
İşte Mehmet için düşük.
<laughs>
Mehmet Kore'de beş yüz L P.
Yok artık.
Oo, Kore'nin beş yüz L P'si
Niye yalan
beş yüz az olmadı mı?
T R'nin iki bin L P'si mi alıyor?
Hatta Çin Süper Server'ında da bir iki K L P falan kasmışlığı var boş zamanında.
Daha fazla.
Of, Çin Süper Server'ında iki kaysa tamam abartmayalım yeter.
Evet, evet.
Adro.
Kanka bir şey yapamaz mı vur.
Chat'teki çok kişi bilmiyordur lan onu. Arkadaşlar Çin'de yüksek elo olduğunuz zaman böyle gizli bir sunucuya erişebiliyorsunuz. Orada sadece yüksek elo adamlar oluyor.
A! A! Ben az önce öğrendim lan.
Ben de yeni öğrendim bu arada.
Har ha, harbi mi?
Ben de onu yeni öğrendim lan.
<laughs> Vallahi ben de yeni öğrendim.
<chuckles>
Bence bir şey söyleyeyim mi? Bence bizi şey yapıyorlar.
Oğlum adamlarda zaten otuz küsür tane...
<chuckles>
Ay daşak geçmiyorum bu arada, ciddi araştırma maç bitince.
Harbiden gerçek info.
Gerçek info.
E-sporcular falan bootcamp yapıyor.
Ne yaptı bu?
Helal.
Bir şeyler denedi diyelim.
Oğlum bende niye kill yok lan?
Helal kanka.
sıfır sıfır beşim.
Çok iyi oynuyorsun.
Bu ne yapıyor Eray? Bak bu bir şey yapamaz burada bak.
Support sadece.
Ben buna çok
Kanka.
Mananız yok.
kızdım şu an.
Arkadaşlar Ornn yok. Bot lane her an gelip T P atabilir.
Yok. Aa.
Ben B atayım ya.
Adro.
Heh.
Oh.
Oğlum kaç milyar in- kaç kaç milyar milyar in- aha.
Ne yapıyor ya?
Milyar trilyon.
Abi ben bota geliyorum diye mi böyle yapıyor?
Bu mu geçen sezonun Grandmaster ya?
Neyse Burak gel kill versus.
Gel gel bırak yarış kill yarışı. Oha Eray da dört kill almış.
Hani
Oha.
Oha Eray.
Bence sen <chuckles> Eray'la yap <unintelligible> yarışını.
Yuh.
korkmalısın benden.
Galio elleme kanka, elleme artık. Geçmiş
<laughs>
Aa doğru.
olsun kardeşim.
K D kasıyoruz değil mi? Dur ben ölmeyeyim daha fazla.
Geçmiş olsun kardeşim. İlk kere ölmüş adam. Ben ikinci item koruyucu kasacağım şimdi.
<laughs>
<laughs> Harbi ben de mi alsam acaba?
Ya.
Geldim ejdere vuracağım.
Viego burada.
Abi vardır Jackson bir bildiği yazmış biri.
<laughs> Vardıracaksın bir de. O mimler çok komik ya bu arada.
Ya şimdi kardeşim. O izleyiciye V I P versene Adro.
Vereyim. Var mı bir bildiğin gerçekten?
Benim V I P'lerimi al ona ver. Vardı.
Tamam.
Vardı. <chuckles> Ama artık yok.
<laughs> Artık yok.
Vardı eskiden.
Bildiğimi unutturdular.
<chuckles> Var vardı. <chuckles>
Ben niye ilk
Eray seni hoplatıyorlar.
Adro kes.
Hayda.
Adro yavaş oyuna geldim.
Kanka al kanka.
Benim K daha gitti
Tank, tanklıyorum tanklıyorum.
Tamam.
Agro bende.
ki ya.
Agro bende.
Ya abi.
Hala bende. Hala bende. Saldım agroyu.
Kanka.
Agroyu saldım.
Adro ne
Kanka! Ulti niye vurmadı adama?
Bir şey söyleyeyim mi Adro? Bak hayatımda gördüğüm en kötü oynayışını şu an yaptım bak.
Evet abi ulti niye vurmadı adama? Ulti atılmadı.
Abi.
A!
Aa!
Ben tanklarım.
Allah razı olsun.
Helal.
Helal.
Eray
Yani.
Helal.
affettirdin şu an kendini.
Heh, bir kere.
<laughs> Ulan yandaki o.
Bir daha öyle girsene. Ha, bir daha pardon gidiyorum.
Bak Mehmet bu Jax harika oynuyor diye bana benim chatimden yazıyorlar.
Çok saçma.
Adamsınız abi. Sen Kerem bir dört yüz R P çekiliş yapsan.
Yok Adro abi şimdi ben yedim.
Oo, arşivadan çekiliş sözü.
Ha yo yo sen. <laughs>
Yok o sana kitliyor.
Chat.
Sana kitliyor genelde. Dikkatli ol.
Hayda.
Nasıl bana kilitliyor lan?
Ya veririz kardeşim.
Oğlum Mehmet benim chatte modumun adını görüp ona bile R P kitlemişliği var.
Değil ya.
Sen ne diyorsun?
Valla bir çekiliş yapalım mı?
Şu an mı?
Ya yo Tala şey
İşte
Para lazım hâlâ.
Adro.
benim, benim chat'e sesleniyor şu an.
<laughs>
Evet evet.
Ama bu beşli de bir çekiliş patlatabilir bu arada
Viego'ya geldim.
Aha, aha daldım.
ha.
Evet sardı mı? Ne yapıyorsun lan deli?
<laughs> Viego yere inemedi. Kule kimde?
Ya gel buraya.
Ben bende değil.
Pata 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 pata.
Ben de ben de. Ben tanklarım.
Kütahyalı Uzi.
O adam çok vuruyor.
Pata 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 pata.
Oyunu Çince yapacağım sonraki şeyde. Yayında.
Ya bu da var ya sürekli bir Çince, Japonca.
International Adroit.
Türklere giriyor ya öyle.
Oğlum Uzi nereli? Çinli. Kütahyalı Uzi ise
Ne yani sen
O zaman şey yap, yarı Çince yarı
Çinli oluyor oyun.
Tür- sen Türklüğünden utanıyor musun Adroit?
şey.
Hemen hemen duyar egze yükleniyor.
O!
Oho.
Oo.
Bastım be.
Duyar diyerek geçindirme lafı.
Ne yani Çince Türkçeden iyi mi sence?
Duyar egze. Öyle, oğlum.
Vay.
Tabii kanka.
Komünist ajan seni.
Aman dikkat.
Emperyalist Adroit.
Ya bırak beni ya.
Oğlum dur, dive atıyoruz şu an. Eren ölüşe bak.
Kardeşim güzel S S, teşekkürler.
Dive'ı da bahane et.
<laughs> Tamam da
<laughs> Dive da bahane tabii oğlum.
Aynen aynen. S S için teşekkürler.
Adroit
Chat.
Gel.
aslında gizlice.
Oğlum ölme lan, o kadar S S atıyoruz.
Aha.
Aynen aynen.
Adroit bir özür dilesin mi chat?
Tabii tabii.
Mehmet niye ölüp duruyorsun ya?
Katılmıyor.
Abi.
Mehmet.
İyi, benim bir ölümüm var. Bak evet diyorlar, özür dile diyorlar. Adro.
Abi mid diff ya, yeter ya.
Dur bir dakika kanka, Galio var şu an.
Zorlanıyor musun?
Galio özür dilemekten daha mı önemli? Vay tamam.
Kanka Galio gitti bir yere
Ne yapıyor lan bu?
Tamam.
vallahi. Önemini gösterecek size Galio. Birine gösteriyor şu an önemi.
Tamam tamam tamam.
Gel lan buraya.
Bu, bu mu kata birincisi ya?
Aga be katı.
Allah'ım yarabbim.
Burak'ın E'sine nerf gelmiş.
Gidip esnekte kasmış birinciyim diye geziniyor ya.
<laughs> Esnek dışı grada kasmış falan.
Aha. Bir saniye.
Ne yapıyorsun
Allah'ınız aşkına.
<laughs> Oha!
sapık? Aha! Oha! Aa, öldü.
E ama bu ne, nasıl bir ignite oğlum ya?
Aa.
Bu mu oğlum?
Kardeşim
Katemir.
Götümü yok herif.
üç kere mi ölüyor Galio'yla?
Evet ya bu arada.
Allah Allah.
Sen de
Böyle bir şey olabilir mi
Birden
bir kere ölmüşsün, çok
abi?
fazla ölen de ne bileyim abi.
fark var kanka.
Adam üç kere ölmüş.
Lan geçemedim.
Biri geçmemesi lazım oğlum kimsenin. Benim ikiymiş. İkiyi geçmemesi lazım oğlum kimsenin önüne.
<laughs> Tamam biz kurtuluyoruz Adro.
Yani biz yırttık kanka, boş ver. Bunlar dört kere falan ölmüş oğlum. <laughs> Dört kere ölmüş. Oğlum bak gülüyorum şu an.
Aga ben, ben hero deniyorum. Ben Jax main miyim veya birinci miyim?
Niye hero deniyorsun? Herkes tryhard içerik yapıyorken.
Oğlum adam hero trainliyor, trainliyor.
Aga ben tryhard içerik yapıyorum ben de.
Kanka satayım mı seni?
Dereceli esnek hero denemiyorum ha.
Oynayalım mı lan? Oynayalım.
Oynadınız bak, oynayalım.
<laughs> Oynamayalım. Kaç kaç kaç.
Vazgeçtim, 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 vazgeçtim.
On S S olabilir.
Ben var ya bak. Orada hani girmeye zaten şey yapıyorum, böyle gireyim diyorum. Dönüp çünkü dört kişi yan yana. Ulti atmak istiyorum.
Tala gel bir anlaşma yapalım.
Değil.
Sen otuz tane dört yüz R P ver, ben iki tane vereyim.
Müthiş anlaşmaymış.
Tamam bekle bekle geldim.
Evet. Dur amına. Yemliyorum da.
Aga be.
Ya hadi kata birincisi yetiş.
Ahri'nin flash'ı yok.
Geliyorum.
Ben top lane'den oyunu bitiriyorum ya.
Olur.
Bitir bitir oyunu.
Geldik.
Bitiriyorsun oyununu, az kaldı.
Şu an Nexus'a vuruyorsun Mehmet.
Ben zorlamayacağım ya.
<laughs> Ya bak ulti basıp kuleye girince anlayacaksınız arkadaşlar.
Evet.
Tabii tabii.
Aynen aynen.
iki on Yasuo'yu keser miyim?
Bak par.
Kanka kesmelisin yani.
Kesersin yani.
Ya, ya kesemezsem?
Ama yarı canı var.
Kesmek zorundasın kanka.
Tam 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 tam. Hava kuleyi nasıl vurdurttum? Za beleş it za. Ne ya, dönecek.
Ornn bu arada yok arkadaşlar.
Dönecek ulti atacak. E Yasuo.
Ornn bitti arkadaşlar.
Adro birazcık. Aa, ne yapıyor lan bu? Aa sıkıştı. Ah sıkışmadı.
Hadi bırak.
Samira bak Yasuo geliyor sana.
Oğlum öldüm lan.
Ne oluyor orada?
Aa.
Oy.
Hadi lan oynayın artık şuraya.
Tutuştur. Tutuştur öldü ki.
Oğlum adam ne yaptı?
Ben bir can doldurup geliyorum.
O ölmedi. Dur dur ben alacağım. Ya ulan asist bile gelmedi kanka.
Ben de buradan.
Bırak seni.
Aa pardon.
K D kasıyoruz.
Nice.
Sandım.
Oh.
Oha bir anda on altı yük oldum lan. Güzel güzel.
Neyse Rel O P.
Ben maçı bitiriyorum arkadaşlar. Kolay gelsin size.
Kanka <laughs> on
Bitirme lan, K D
İkinci
dakikadır kuleyi almaya
kasıldı.
kuleyi alıyor reis.
çalışıyorum.
Dur bitirme dur. Ya item alacağım.
Hadi Mehmet lütfen bitirme Mehmet. Öyle deyin.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır Mehmet abi bu maçı bitirmemelisin.
Viego'yu bana salsanıza.
Salın Viego'yu, Zeg abinizi.
Ya.
<chuckles> Reportla şu
Kill verin lan.
Allah cezanı ölüyorum.
Adro'yu diyorlar chatten. Mehmet seni bilerek beslemeden reportlasam ban yer misin acaba?
dört iki mi?
Deneyelim mi dört kişi?
iki dört iki.
Harbi denesek.
Yok yok gerek yok. Trollemeyelim.
Şimdi ban yersem ne olacak he?
Gel.
Ban yerse ne olacak harbiden onu da düşünmemiz lazım.
Harbi ne olacak?
Demek ki bilerek besliyormuşsun o yüzden banlanmışsın.
Hesap bize kal.
Aha öldüm öldüm. Ay.
Öldün mü? Öldün mü? Aha.
Geldim ben de geldim geldim.
Yasuo top lane'de arkadaşlar. Rahatça oynayabilirsiniz.
İçim çok rahatladı bir dakika.
Oğlum bekle bak şimdi adamı nasıl kesiyorum. İzle.
Lan ben niye tanklıyorum?
Hayır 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 ya abi.
Ben de öldüm. Abi ölmemişim.
Ölmedim.
Gel gel kurtaracağım seni. Gel gel gel. Tank. Kuleye tanklıyorum hadi. Tank.
<laughs> İzledin mi beni?
Hayır. Aa Mehmet iki on bir Yasuo'yu kesmiş.
Görüşürüz. Aga ama yok çok güzel öldü. Ondan dolayı.
Alkışlıyoruz Mehmet'i burada iki on bir.
Ben solodan yarıyorum. Ya
Yasuo'yu kestiği için.
Gerçekten mi ya?
Çakal adam Grandmaster değil ki. Adam bronzda aslında. Abisinin çarıyla girmiş. Ben maçı bitiriyorum.
Hızlı parmak Katarina'sı.
Ya kardeşim.
Aga ben de klavyeye oturdum.
Fast fingers.
Tamam üçten fazla ölen de ne bileyim diyelim. Artık biz de üç kere ölmüşüz.
Neyse. Geldim.
Hadi Drake alalım.
Take alalım diyor. Alalım kanka.
Bak yeter kardeşim ya.
Drake alalım kanka. Daha çok L P
Adam
Oğlum ne yapıyor Allah aşkına bu?
verecek. Daha çok L P verecek.
adam Ignite almış ya.
O baron değil miydi Adro?
Baron değil miydi lan o?
O, tamam Drake
Baron ve inhibitördü.
Sen şimdi bana atlama kim lan?
de verir herhalde az buçuk bir şey. Oyunda o kadar.
Bu arada sezon üç ve dörtte bu bayağı genel bir inanıştı.
Ananı avradım öldüm.
Herkes inanıyordu yani.
Evet evet.
Sen Yasuo'ya mı öldün az önce?
Yasuo'ya ölmedim oğlum. Ahri E yaptı. E Q yaptı.
Ee?
Red var mı? Aa red var.
Yine de Yasuo'ya öldün.
Kanka sana lazım mı çok?
E.
Red mi? Alabilirsen al.
Ulan daha önce de sen E Q atardım şöyle.
Ha, büyüğü aldım. Aha Viego.
Ne yapayım büyü. Hadi nerede oynayalım?
Golemlerini alıyor. Aha.
Aga hadi sen ne de alırsın, ben kili alırım.
Kill al önemli değil oğlum. Kill assist aynı şeyde K D A'nın gözünde.
Evet bu arada.
Aa aga be.
iki on bir ne lan? Adam az kill salsanıza.
Keşke red'i alsaydım.
Hayır oğlum, ben tam bir jungler gibi oynuyorum yani.
Kırmızı Kayn gibi oynuyor şu an.
He, tamam ben de tam ben de tam top lane gibi.
Kırmızı Kayn gibi. Evet, yüz kırk beş C S.
üç beş.
Ne bekliyorsun ya? Kardeşim senin görevin ne demek?
Orn ulti.
A D C.
Eray, Eray.
Ne oldu?
Sessizken bir anda giriyor.
Harbiden niye sen dolandırıyorsun bizi?
Odaklan.
Full sessizken giriyor. Susuyor bir anda giriyor.
Eray tryhard'a bağlamış ya.
Harbi.
Full tryhard.
Odaklanıyorum böyle.
İnsan bir uyarır böyle.
Full engage öyle Eray'ın. Kamerasını çok merak ediyorum Eray'ın mesela bu engage'i atarken.
Evet. <laughs> Maçı bitirmeyin arkadaşlar ya.
Aha Galio free.
Ben biraz daha K D.
Ekrana kilitlenip bakmıştır vallahi engage gelirken.
Oo.
Ben ormanı temizliyorum.
G G.
Üzerine.
Ben bitiriyordum ya.
G G.
Güzel maçtı. yirmi beş L P falan verir herhalde.
G G V P.